Sergen Bey, öncelikle sizi 2. Uluslararası Elmas Ödülleri'ne gördüğümüz için çok mutluyuz. Çok da güzel bir ödül elinizde tutuyorsunuz. Ödülle ilgili duygularınızı almak istiyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Ezgi Hanım. Öncelikle bizler de sizi ikinci Elmas, Ulusal Elmas Ödülünü gördük. Ben çok, çok, dolayı çok mutluyuz sizi burada gördüğümüz için. Benim için çok anlamlı ya. Gerçekten çok çok heyecan verici, çok duygusal. Niye? Çünkü bu bizim bireysel ödülümüz. Yani bireysel başarımızın, ya başarı demekten biraz küstahça olacak belki ama gerçekten bizim kendi, çünkü dijitalde bunu var ediyoruz. Dijitalde yapmaya çalışıyoruz. O yüzden hep kendi imkanlarımız. Ha, duygusal bir konuşma yapmayacağım şu an ama ödülle taçlanması bizim için çok güzel bir heyecan. O yüzden mutluyuz aldığımız için. Umarım bundan sonra aldığımız her şeye ya da yapacağımız her şeye güzel bir nişan olur bizim için. Örnek olur.
Peki şöyle devam etmek istiyorum. Şimdi Sergen Deveci gerçekten Türkiye'de herkes tarafından çok sevilen bir isim, bir marka diyorum artık. Şimdi YouTube'da gerçekten çok güzel işler yapıyorsun Sergen Deveci. YouTube'da zaten hem çok izlenilen, en çok like alan içerikler kanal senin kanalın aslında. Peki YouTube'da daha çok görecek miyiz seni?
Yani benim şahsi görüşüm tabii ki o. Hani bu zamana kadar hep dijitalde bir şey yaparak belki bir şey elde ettim. O yüzden bir şey olduğunda dijitale sırt dönmek benim için çok böyle biraz acımasızca olabilir. O yüzden tabii ki daim oldukça bir şey yapmak isterim YouTube'a ve dijitale.
Evet, kastım aslında şuydu, orijinal formatlar yapıyorsun, talk show gibi.
Benim de diyeceğim şey oydu, evet, daha yapacağım demek istedim yani. <laughs>
Oralarda görecek miyiz? Formatlar devam edecek mi?
Ya tabii ki böyle artık yani bence bir refleks oluşuyor bunu yapan insanlarda. Sadece kendimi hani söylemiyorum. Bunu yapan birçok insan var ve onlar da beni anlayacaklar. Böyle bir refleks oluyor. Ve bir yerde bir şey gördüğünde aa bunun formatı olmaz mı diye böyle beyin yormaya başlıyorsun, kafa yormaya başlıyorsun. O yüzden bizim için de öyle yani, o yüzden devam edebilir ve yapmak isterim.
Daniska'yı bekliyoruz yeni sezonda.
Evet, biz de bekliyoruz gerçekten ve onun da evet yani o duygusal bir şey. Sevilmesi hoşuma gitti yani. Daniska'yı izliyor musunuz? Seviyor musunuz?
Tabii ki de.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Umarım yeni sezonlarını heyecanla bekliyoruz.
Ben de bekliyorum.
Gönülden tebrik ediyorum. Daha nice projelerde umarım.
Umarım dediğiniz gibi. Ben teşekkür ederim Ezgi Hanım. Çok tatlısınız. Çok sağ olun.
Sağ olun ama sizi bırakmıyoruz. Bir fotoğraf çekelim.
Evet, tabii.